Tabii burada e, biz şirket olarak, Network kurumsal olarak Bilişim beş yüzde
Selçuk Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Bilgisayar Bölümü tarafından Sultan Alparslan Kültür Merkezi'nde Yazılım Teknolojilerinde Girişimcilik, Dijitalleşme ve İnovasyon Konuşmaları programı gerçekleştirildi.
Bir ağladığım zamanları dahi hatırlıyorum.
Programın açılış konuşmasını yapan Teknoloji Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Nurettin Doğan, yazılım teknolojilerinin önemini vurguladı.
Bu alanlar günümüzde teknoloji dünyasının bel kemiği haline gelmiş durumdadır. Yazılım teknolojileri gün geçtikçe iş dünyası, eğitim, sağlık, iletişim ve daha birçok sektörde yaşanan dijitalleşme sürecini yönlendiriyor. Yeni fikirlerin ortaya çıkması, bu fikirleri hayata geçirecek girişimcilerin önemli rol oynadığı bir süreçtir. Üniversite olarak öğrencilerimize bu konuda sağladığımız destek ve eğitimlerle kendi projelerini başlatma ve başarılı bir şekilde yürütme konusunda güçlü bir temel oluşturuyoruz. Dijitalleşme, iş dünyasında verimliliği artırmanın yanı sıra yeni iş modellerinin ortaya çıkmasına da olanak tanır.
Nutanix Türkiye Bölge Sorumlusu İrze Kalkavan, T D Synnex Bölge Sorumlusu Ziya Mutafoğlu ve Network Kurumsal Genel Müdürü Oktay Erkol, firmalarının çalışmalarına yönelik sunumlarda bulunarak yazılım, dijital dönüşüm, e-ticaret, yapay zeka, girişimcilik konularının önemine değindiler.
hem finansman olayını sağlayacaksınız, hem lojistiği sağlayacaksınız, ne iş yapıyorsanız.
Program Network Kurumsal Satış ve Pazarlama Müdürü Ebru Boz'un girişimciliğin önemine değindiği kapanış konuşmasıyla sona erdi.
Gelecekteki hikayelerine destek olmak adına karşılıklı bir büyümeyi öngörüyoruz.